Merhaba arkadaşlar, bu harika slime nasıl yapılıyor videosunu dikkatle izleyin. Diş macunuyla başladık. Neden dikkatle izleyin diyorum? Çünkü birazdan bitecek. Çok ama çok kısa, bir o kadar da hızlı bir video arkadaşlar. Diş macunumuzu kabımızın içine döküyoruz. Diş macunu ve şekerle slime yapılır mı sorusunun cevabını arıyoruz. Tabii ki bir de ne diye soruyorum? Gerçek mi fake mi? Bu karışımı elde ettiğimde ne olacak? Slime olacak mı? Olmayacak mı? Haydi bakalım. Sizlerden de cevabını bekliyorum. Deneyenler varsa parmak kaldırsın arkadaşlar. Şimdi güzelce şekerimizi diş macunumuzun üstüne döktük ve erimesi için de tabii ki karıştırıyorum arkadaşlar. Böyle üç renkli bir diş macunu bu ama sonrasında yeşile dönüyor. İlla böyle turkuaz renkli bir şey oluyor. Diş macunlarıyla pek çok tarif yaptım arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de bu. Hatta diş macunu ve tıraş köpüğü olmadan bu harika tariflerden farklılarını da yapmıştım. Bir gün buzlukta bekletiyorum ve bir gün sonunda böyle köpüklü bir şey olmuş mu acaba? Gerçekten bu sonucu elde edebiliyor muyuz? Yapanlar yapmayanlar. Evet. Yorumlara bekliyorum hepinizi arkadaşlar. Slime güzel olmuş. Birazcık cıvık, elime de yapışıyor ama harika, güzel, mis kokulu bir slime'a dönüşmüş. Ben beğendim, siz beğendiniz mi? Gerçek mi fake mi sorusunun cevabını bana yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olun, takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.